Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çiçek motifi yapacağız. Çiçek motifimizi namaz örtülerinizde, havlu kenarlarınızda, ister tesbih uçlarınızda, her yerde kullanabileceğiniz bir motif çalışacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı esirgemeyin. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu benim, bu benim için çok çok önemli. Sizler beğendikçe, sizler e, yorum yaptıkça e, ben daha çok mutlu oluyorum. E, o yüzden benim için çok çok önemli. E, şimdi hemen modelimizi yapmaya başlayalım. Modelimizi zemin rengi mavi tonumuz olacak. Hemen mavi tonumuzla başlayalım. Mavi ipimi hemen e, alıyorum. Sihirli halkamı yapıyorum. E, sihirli halkamızın içerisine beş zürafa ile başlayacağız. Çünkü yaprak, yaprağımız beş yapraklı bir motif olacak. beş yapraklı çiçek motifi yapacağız. Hemen şöyle biraz da bir netleştirelim. Evet. Bazen telefon benimle zıtlaşıyor arkadaşlar. <laughs> Bazen herkes zıtlaşıyor ben video açınca. Şöyle o netleştirene kadar beş tane zürafamızı halkamızın içerisine yapıyoruz. dört ve beş. Şöyle beş adet zürafamızı yaptım. Halkamı kapatacağım. Bütün yaptığımız zürafalara tek tek batarak beş tane köprü gibi, yani döndere döndere zürafa yapacağım. Evet, bakın bu şekilde beş tane zürafamın etrafını beş tane zürafa yaparak döndüm. Hemen şu şekilde hafif boru şeklini vermek için büküyorum. Parmağımın ucuyla ve döndürmeye başlıyorum.
Çiçeğimizin zemin bu sap kısmını istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. İster uzun, ister kısa. Uzunluğu sizlere kalmış. Nasıl isterseniz. Evet, ben boru şeklinde bakın bu şekilde üç sıra çıktım. Şimdi hemen buradaki en son zürafamın içerisine tekrar geri geliyorum. İçerisine hemen iki tane zürafa yapıyorum. Hemen baştaki zürafama tekrar dönüyorum. Hemen başta ve sonda artırma yaparak devam ediyorum. Bakın üç olduk. Tekrar üst kısmına geçtim. dört. Tekrar üst, üst kısmına geçiyorum. iki, üç, beş zürafam oldu. Son bir sıra daha çıkıyorum. Evet.
Evet, bu şekilde altı zürafa olana kadar çıktım. Hemen kesme işlemiyle devam ediyorum. Yani başta ve sonda artırma yapmadan kesme işlemi yaparak evet, üç kalana kadar kestim arkadaşlar yaprağımızı. Bakın bu şekilde iki ile başladım. altıya kadar sağ ve sol artırma yaptım ve üç kalana kadar da kestim. Buradaki bütün e, zürafalarımız içine beş tane olacak şekilde yaprağımızı yapıyoruz. Yani burada her zürafaya aynı şekilde aynı işlemi uyguluyoruz ve hemen geri dönüyorum ben de. Evet arkadaşlar, ben e, beşli yaprağımızı bitirdim. Bütün borumuzdaki beşli zürafaya tek tek hepsine bu şekilde yaprağımızı yaptım, bitirdim. Şimdi aynı kendi renginde ipimi tekrar yine alıyorum. Mavi tonlu ipimi. Hemen şuradan yaprağımızın altındaki zürafadan en dibinden buraya ipimi sabitliyorum. Boş ip kontür geçer gibi kenarlarını kontür geçeceğiz. Geçerken sadece e, biraz zürafa gibi, yani biraz iri atacağız kontür şeylerimizi, zürafalarımızı, pardon arkadaşlar. Zürafalarımızı biraz iri atarak devam edeceğiz. Bakın. Şimdi bu en tepeye geldiğimizde de biraz daha irileştireceğiz. En tepede biraz daha iri yapacağız.
Bakın bu şekilde. Aşağıya doğru tekrar ineceğiz. Bugün hava bayağı bir sıcak. Ankara. Bilmem nerelerden izliyorsunuz ya da nerelerden beni görüyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bilmiyorum ama Ankara bugün bayağı bir sıcak. Bu şekilde yaprağımızın kontürünü de geçiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle aşağıya inip diğer yaprağı nasıl geçtiğimi de göstereyim. Hızlı bir şekilde. Evet. Yine alt kısmına tekrar yaprağımızın dibindeki zürafaya geliyorum. Diğer yaprağımızın hemen dibindeki yere batarak bakın bu şekilde birleştiriyoruz. Hepsini kontürünü hemen geçip ben dönüyorum arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, ben kenar kontürlerini de geçtim. Hemen göbek kısmını, tohum kısmını hemen birlikte yapalım. Çok güzel bir çiçeğimiz oldu. Bakın hem kolay hem basit, istediğiniz yerde kullanabileceğiniz ideal bir çiçek. Hemen tohumunu da şöyle basit bir şekilde göstereyim sizlere. Hemen yeşil ipimi alıyorum. Yeşil ipimle hemen bir sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamızın içerisine hemen üç adet zürafa yapacağım. bir, iki ve üç. üç tane sihirli halka yaptım. E, zürafa yaptım. Hemen sihirli halkamı da kapatacağım. Hemen etrafına bir tur dönüyorum.
Ya yükselsin oğlum, yükselsin ya. L G ne diyor L G?
Hemen şöyle üç tane bakın zürafam oluştu. Hemen şuradaki ilk zürafaya, yuvaya dönüyorum. Buranın içerisine bir tane zürafa yapıyorum. İçerisine batıyorum.
Şeyde
Yani zincirleme yapıyoruz.
bana göre en iyisi şu an Samsung'un fiyatı ne kadar diyor?
İkinciyi çıktım. Arkadaşlar telefon sesi gelirse affınıza sığınıyorum. <clears throat> Üçüncüyü de çıkıyorum.
Samsung'un
Bakın üçün üçlü hemen zincirimi yaptım. Dördüncüyü de yapıyorum.
Şu an
Dördüncüyü de yaptıktan sonra hemen burada ipimi hiç kesmeden
bayağı L G alıyorsan
diğer bir yuvaya iniş yaptım.
hiçbir şekilde bir şey alacağım diyorsa Samsung al.
Yine aynı şekilde zürafamı yapıyorum.
Zaten dört K'ya geçen dört K görüntü ister istemez alınır değil mi?
iki, üçüncüyü de yaptık.
Valla memnun olsan iyi alırım. Ya şimdi ya almış, almışken bir kere alacağım kesin içerisinde.
Hemen üçüncü zürafamıza tekrar iniyoruz.
Ben de bilmiyorum fiyatlarını diyeyim. Başka mağazalarda ne kadar şimdi Taşpınar'a göre öyle değil mi öyle şey mi öyle de ama almışken hani bir kere alacağım bir televizyon sonuçta.
Hemen
Yani.
aynı işlemi üç üç yuvamızda da aynı şekilde uyguluyoruz. Yani dördüncü zürafada tepeye batmadan aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen buradan yeşil ipimizi hiç kırmadan şöyle ortasından geçirdim. Tekrar arkaya doğru alıyorum. Buradaki sihirli halkamın ipiyle birlikte
Efendim, bilmiyorum hangisini alacağım.
Bağladım.
Böyle baksın da hangisine gücümüz yetiyorsa onu alırım.
<clears throat> Şimdi beyaz ipimizle de hemen
Hangisini sayarım. Biraz üstünde satıyorum.
şöyle beyaz ipimizle hemen buradaki uç kısımda bıraktığımız pırpırlarımızın içerisine batarak iki adet pırpır yapıyoruz.
Vallahi abi affedersin iyisi böyle pahalı yani. Şimdi alacağım bir daha iyisi çıkacak, çıkacak, onunla uğraşacağım, bir daha alacağım, bir daha şey yapacağım, bir daha uğraşacağım.
Tekrar buradaki pırpıra geldim.
Ama kendini mesela kontrol de internetten biraz da ne kadar satın alacağım, ne kadar
Hemen şu üçüncüyü de yapalım. Evet, bu şekilde hemen beyaz iplerimizi kesebiliriz.
Ya ama boş ver onu alırım. Zararını çıkaramam ki. Almışken iyisini almayacaksın zaten.
Hemen yeşil iğnemizi zaten sabitlemiştik tohumumuzun alt kısmını hemen çiçeğimizin ortasından geçiriyoruz.
Bak
Bakın şöyle tutup bakın arkadaşlar. Hemen şurada bir tane fazlalık ipim kalmış. Onu da keseyim. Tülbentlerinizde, namaz örtülerinizde her yerde kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Hem basit, yapımı da hem kolay. Bakın bu şekilde motifimiz hazır. Yani şu ortadaki tohumunu siz dörtte yapabilirsiniz, beşte yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde daha tatlı buldum ve daha tatlı durdu. Umarım modeli beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi esirgemeyin. Başka modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.